Bay A elektrik elektronik dükkan işletenidir. Bay B, Bay A'nın dükkanına gelmiş ve televizyonun bozuk olduğunu, sesin geldiğini ancak görüntünün gelmediğini belirtmiştir. Bay A bunun üzerine televizyonun dükkana getirmesi üzerine televizyona bakabileceğini ve tamir edebileceğini belirtmiştir. Bay B ödeme tutarını sorması üzerine Bay A net bir fiyat veremeyeceğini belirtmiştir. Bay B bu olayın üzerine sinirlenerek Bay A'ya hakaretler savurmuş ve aralarında tartışma yaşanmıştır. Tartışma esnasında Bay B, Bay A'yı kesici bir alet ile bacağından yaralamıştır. Yaşanan olaylar üzerine Bay A, Bay B'den şikayetçi olmuştur. Şikayet sonrasında beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun iki yüz elli üçüncü maddesi uyarınca şüpheli Bay B ve mağdur Bay A arasında uzlaştırma girişiminde bulunulmuştur. Uzlaştırma görüşmeleri sonrasında Bay A ile Bay B uzlaşmıştır. dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde yapılan yargılamanın ilk celsesinde Bay A ve Bay B hazır bulunmuş ve önceki ifadelerini tekrar etmiştir. Bay A ek olarak esnaflardan Bay C'nin olay anına şahit olduğunu ancak Bay B'den korktuğu için tanıklıktan çekindiğini ifade etmiş, Bay B ise anılan kişinin olayı görmeyip sadece Bay A'yı hastaneye götürdüğünü söylemiştir. Bay B'nin vekili dinletmek istedikleri Bay C'nin hazır bulunduğunu, celse arasında ifade vermek istediğini belirtmiş, mahkeme tarafından Bay C'nin ifadesi alınmıştır. Yargılamanın ikinci celsesinde Bay C'nin ifadesi Bay B ve vekilinin yüzüne okunmuştur. Bay B, Bay C'nin yalan ifade verdiğini savunmuş, kendisinin hazır ettiği Bay D'nin ifadesinin alınmasını istemiştir. Ve mahkeme tarafından Bay D'nin ifadesi alınmıştır. Mahkeme tarafından beyanlar, tanık beyanları ve tüm dosya kapsamında yapılan incelemeler sonucunda Bay B'nin beş yıl hapis cezası ile cezalandırılmasına karar verilmiştir. Bay A bu karara karşı tanık Bay C'nin kendisinin hazır bulunmadığı oturumda ifadesinin alınması nedeniyle tanığa soru soramadığını belirtilerek hükmün bozulmasını talep etmiştir. Yargıtay tarafından mahkeme kararı onanmıştır.
Değerli arkadaşlarım, hep birlikte olayımızı izledik. Hemen soruyu soralım. Bay A tanık C'ye soru soramadığı için tanık sorgulanma hakkı ihlal edilmiş midir? Açıklayınız.
Kararımızın konusu yine on Mayıs iki bin yirmi üç tarihli resmi gazetede yayınlanmış olan Emrin Urhan başvurusu Anayasa Mahkemesi'nin kararı. Başvurucu E D isimli tanığın ifadesinin huzurda alınmaması nedeniyle tanığa soru soramadığını, aleyhindeki beyanların itibar edilemez noktalarını ortaya koyamadığını, tanığın inandırıcılığı ve güvenilirliği bakımından sorduğu sorularla kendi lehine sonuçlar ortaya çıkarabilme ve tanığı sorgulama imkanı verilmediğini, böylelikle adil yargılanma hakkı kapsamındaki tanık sorgulama hakkının ihlal edildiğini iddia etmiştir. Bakanlık bu noktada görüşünde başvurucunun şikayetlerinin esas itibariyle yargılamanın sonucuna, delillerin değerlendirilmesine, hukuk kurallarının yorumuna ve uygulanmasına ilişkin olduğu ve Anayasanın yüz kırk sekizinci maddesinin dördüncü fıkrasına göre kanun yolunda gözetilmesi gereken hususlara ilişkin olduğu ifade edilmiştir. Anayasanın otuz altıncı maddesinin birinci fıkrasında herkesin yargı organlarına davacı ve davalı olarak başvurabilme ve bunun doğal sonucu olarak da iddia ve savunma, adil yargılanma hakkı güvence altına alınmıştır. Anayasanın otuz altıncı maddesine ile adil yargılanma ibaresinin eklenmesine ilişkin gerekçede Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelerce de güvence altına alınan adil yargılanma hakkının madde metnine dahil edildiği vurgulanmıştır. Nitekim sözleşmenin altıncı maddesinin üç numaralı fıkrasının D bendinde bir suç ile itham edilen herkesin iddia tanıklarını sorguya çekme hakkının olduğu belirtilmiştir. Dolayısıyla Anayasanın otuz altıncı maddesinde düzenlenen adil yargılanma hakkının tanık sorgulama hakkını da kapsadığının kabul edilmesi gerekir. Anayasa Mahkemesi birçok kararında tanık sorgulama hakkı ile ilgili ilkeleri belirlemiştir. Alınan kararlara göre duruşmada sorgulanamayan tanığın beyanlarının mahkumiyette delil olarak kabulünün adil yargılanma hakkını ihlal edip etmediğini değerlendirmek için üç aşamalı bir test uygulanmalıdır. İlk olarak tanığın duruşmada hazır edilmemesi geçerli bir nedene dayanmalıdır. İkinci olarak sanığın sorgulama imkanı bulamadığı tanık tarafından verilen beyanın mahkumiyetin dayanağı tek veya belirleyici delil olup olmadığının değerlendirilmesi gerekir. Bu beyanın tek veya belirleyici delil olduğunun tespit edilmesi durumunda ise üçüncü aşama olarak savunma tarafının maruz kaldığı zorlukların telafi edilmesi amacıyla yeterli düzeyde karşı dengeleyici güvenceler sağlanıp sağlanmadığı ortaya konulmalıdır.
Somut olayda katılan, dükkanının deposunda olduğu sırada başvurucunun gelip kendisine demir sopayla vurduğunu iddia ederek başvurucudan şikayetçi olmuştur. Katılan, kolluktaki ifadesinde olayı kimsenin görmediğini belirtmiştir. Kolluk görevlileri iş yerine ait kamera kayıtlarını incelediklerinde olay yeri yakınında görülen kişinin başvurucu olduğunu değerlendirmiştir. Anılan kayıtlar mahkemece izlendiğinde ise görüntülerdeki kişinin başvurucu olduğuna dair açık bir tespit yapılmamıştır. Soruşturma evresinde olaya tanık olduğu belirtilmeyen E D, kovuşturma evresine katılan vekili tarafından celse arasında hazır edilmiş ve mahkeme sanığın hazır bulunmadığı ortamda, yani celse arasında E D'nin tanık sıfatıyla ifadesini almıştır. Mahkeme yargılama sonucunda başvurucuyu kasten yaralama suçundan mahkum etmiştir. Mahkumiyet kararı katılanın ifadesi ve adli tıp raporları ile tanık E D'nin mahkemede verdiği beyana dayanmaktadır. Ulusal Yargı Ağı sistemi aracılığıyla ulaşılan bilgi ve belgeler üzerinden yapılan incelemede başvurucu aleyhinde beyanda bulunan tanık E D'nin başvurucunun hazır bulunmadığı ortamda dinlendiği, bu tanığın başvurucunun da tarihinden haberdar olduğu bir sonraki celsede neden dinlenilmediği hususunda mahkemenin herhangi bir gerekçe de göstermediği anlaşılmaktadır. Mahkemece söz konusu tanığın tarihi önceden planlanan duruşmada dinlenmemesinin geçerli bir nedeni belirtilmeyerek başvurucunun tanık sorgulama imkanından yararlandırılmamasının gerekçelendirilmesi yükümlülüğü somut olayda yerine getirilmemiştir. Somut olayda gerekçeli karar incelendiğinde E D'nin kovuşturma evresinde başvurucu aleyhine verdiği ifadeye dayanarak başvurucu hakkında mahkumiyet kararı verildiği anlaşılmaktadır. Dolayısıyla anılan tanığın ifadesinin mahkumiyet hükmünün kurulmasına tek olmasa da belirleyici olduğu anlaşılmaktadır. Başvurucu katılanın kolluk ifadesinde olayı gören kimse olmadığını söylemesine karşın kovuşturma evresinde tanık E D'yi hazır ederek dinlettiğini, bu tanığın beyanının doğru olmadığını belirtmiştir. Başvurucu tanık E D'nin beyanının belirleyici delil olmasına rağmen kendisinin hazır bulunmadığı oturumda dinlendiğini belirterek mahkumiyet kararına karşı kanun yoluna başvurmuş. Yargıtay başvurucunun bildirdiği bu itirazla ilgili değerlendirme yapmaksızın hükmü onamıştır. Telafi edici güvenceler bağlamında başvurucuya olayları kendi bakış açısına göre anlatma ve tanığın celse arasında alınıp duruşmada okunan beyanlarına karşı iddia ve itirazlarını sunma imkanı tanınmıştır. Bununla birlikte tanığın celse arasında alınan beyanı duruşmada okunmuş ise de başvurucu tanığın beyanının tespiti sırasında hazır bulunmadığından ses ve görüntü nakli yoluyla da olsa onu sorgulayamamış, sorulan sorulara verdiği cevaplar hakkında kişisel izlenim edinme fırsatı elde edememiştir.
Bu yüzden tanığın gösterdiği reaksiyonlar konusunda mahkemenin dikkati çekilememiş, tanığın beyanlarının güvenilirliği test edilememiştir. Katılanın kollukta dava konusu olayı kimsenin görmediğine yönelik ifadesinin tanığın başvurucu aleyhindeki beyanıyla çeliştiğinin iddia edilmesi de dikkate alındığında mahkemece tanık beyanının güvenilirliği hususunda başvurucuda oluşan kuşkuların giderilmediği anlaşılmaktadır. Bu durumda hükme ulaşılırken sorgulanmamış tanık beyanı dışında mahkemece katılanın beyanlarıyla adli tıp raporlarının dikkate alınmasının ve başvurucu lehine ifade veren diğer tanıkların beyanlarına itibar edilemeyeceğine dair değerlendirme de yapılmasının beyanı belirleyici ölçüde mahkumiyete temel alınan tanığı sorgulama imkanı tanınmaması nedeniyle savunma makamının maruz kaldığı sınırlamayı telafi ettiğini söylemek mümkün gözükmemektedir. Dolayısıyla somut olayda beyanı mahkumiyete belirli ölçüde esas alınan ve başvurucuya sorgulama ve sorgulatma imkanı verilmeyen tanık E D'nin ifadesine dayanılarak mahkumiyet hükmü kurulmasının bir bütün olarak yargılamanın hakkaniyetini zedelediği sonucuna ulaşılmaktadır. Açıklanan gerekçelerle Anayasanın otuz altıncı maddesinde düzenlenen adil yargılama hakkı kapsamındaki tanık sorgulama hakkının ihlal edildiğine karar verilmesi gerekmektedir.